Hepinize merhaba arkadaşlar. Lina bir yaşına girdi.
Lina sen örümceğini mi özledin aşkım?
Bir yaşına girdi. Ee, kaldırmıştık. Bir yaşına girdi. Çıkardık. Öyle bir sevindi ki.
Geçen ki- kileri toparlayayım dedi. Yürüteceni gördü. Binmek istedi. Ben de çıkardım.
Nasıl sevindi?
Lina, özledin mi sen anneciğim örümceğini? Ee, sen yürüyorsun artık ama.
Beyefendi.
Ona ihtiyacımız yok ki anneciğim.
Evlatlarınız birbirlerini görüp beğenmişler. Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Sizinle dünür olmak bizi şereflendirecektir.
Sağ olun, var olun. Mahtun Bey ne iş yapıyor?
Şey, bankacıyım efendim. Güneş Bankası Etiler Şubesi'nde şef.
Öyle mi? Ne tesadüf. O bankada benim de hesabım var. İçkin kumarın var mı delikanlı?
Kesinlikle sigara bile içmiyorum efendim.
Nasıl içmiyorsun ki zaten? Aldığın maaş içkiye kumara yetmez.
Konuşmaya çalışıyor ama hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
Biz de oğlumuzu takviye ediyoruz beyefendi.
Bak bak.
Eşim bir araştırma şirketinde müdürdür.
Düşersin ama.
İyi araştırmacı olduğu belli.
Düşersin.
Oğlunuz bankadan, eşiniz şirketten iyi araştırıp bulmuşlar benim gibi yağlı kuyruğu.
Nazlı şey versene o boncukları versene Lina'ya.
Lina.
Buyurduğunuz gibi değil beyefendi.
Anne.
Oğlunuz babasının kim olduğunu bilmeyen kızınızı beğenmiş.
Nerede?
Bugün sizinle münasebı yapar.
Yapmaz mıyım? Her baba evladının mürvetini görmek ister. Şimdi şartları konuşalım. Nişana, düğüne filan hiç karışma.
Ne diyorum?
iki yüz elli milyon da başlık parası isterim.
Hoppa.
Şarkı söyle bize Lina.
Ama beyefendi bu çağda başlık parası olur mu?
Ellerim tombik tombik.
Olur.
Küçükken çok severdi Lina bunu.
Ben paraya hiç kıymet vermem.
Küçükken derken yani bebekken beş altı aylıkken bayılıyordu bu şarkıya.
Para insanın elinin kiridir. Ama başlık parası verirseniz kızıma daha iyi bakarsınız. Ben de kızımın anasını başlıkla aldım.
Bana bakmayın öyle. Başlık parasını ayrıldığı eşine ödemiş. Ben bedavaya gittim, bedavaya.
Ben verdim gitti. Siz alıyor musunuz?
Biz başka türlü düşünmüştük. İzninizle beyefendi.
Bekle aşkım.
Hadi yürü yürü.
Bu çıktı. Bunu takacağım. Sonra takacağım.
Nazlı koparacaksın tellerini kızım, öyle takılır mı? Getir göstereyim sana nasıl takıldığını.
Takılmıyor. Dur bekle. Bir dakika. Şöyle şuraya bir bastıracağım da.
Öyle değil Nazlı. Ver Lina dur. Dur dur.
Ay. <laughs> Ay. Tamam aşkım vereceğim.
Bunlar buraya gelecek.
Tamam da yapmaya çalışıyorum.
Evet tam çevirsen otursan yerine.
Dur Lina'ya kamer kamerayı ben tutayım Lina'ya. Kamerayı şöyle.
Dur anneciğim yapayım dur. Bandı getir bantlayalım. Lina bize içine eder valla.
Evet.
Dur aşkım dur, çıkmış bu. Videoyu beklet, ben bunu bantlayayım.
Tamam bekletelim.
Videoyu beklet.
Parçası yok arabanın. Çıkma arıyorum. Buradalıklar da canım çıktı. Bugün bitmezse sen başının çaresine bak.
Şarjı bitmiş. Hı.
Video ay.
Hani?
Arabayı yetiştirmeye çalış.
Video ay neden çalışmıyor ya?
Televizyonda röportajım var.
Ay açamadım.
Boşuna yol parası vermeyeyim.
Açamadım. Bekle aşkım.
Şarjı bitmiştir.
Unutma.
Unutmam.
Bir dakika şarjı bitmiş. Hı. Hey bir iki üç dört deneme. Oluyor.
Dur bakayım ne yapacak. Videoyu bitirelim.
Bir iki. Yine kapandı.
Şarjı yok. Şarja katar mısın onu?
Alo.
Nazlı.
Hey bir iki üç dört beş. E oluyor şimdi ama basılı tutmam gerekiyor.
Ver bir tuba, böyle tut.
Geri alacağız.
Hani?
Ama ay.
Seni kaçırıp hesaplaşacağız.
Bir dahaki videoda artık Lina.
Hmm.
Şarjı yok. Şarja koyalım, şarj olsun.
Tansiyon yükseldi.
Lina. Lina.
Video.
Ver çabuk.
Cumi. Allah belanı.
Lina. Lina hadi görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere. Yap anneciğim.
Hı.
Lina. Hı.
Suyu dökme. Yarın gene içerim.
Basılı tutmam gerekiyor.
Geçen yere vurdu Lina. Kırdı onu.
He.
İstemem.
Oy kafam.
Ya içeceğim falan.
Kafam şişti.
Hadi eyvallah.
<laughs> Bir de bunu şarjı koyalım biz olacak.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.
Diğer videolar bunu alacağız.
Para koparma yöntemleri.